Venöz tromboz oluşumunu arttıran faktörleri üç ana grupta inceleyebiliriz esasında. Bu venöz staz dediğimiz kanın göllenmesi, hiperkoagülabilite dediğimiz damarın içerisindeki kanın pıhtılaşma eğiliminin artması, bir diğeri de damar duvarının yaralanması, endotel hasarı olarak geçiyor tıpta. Her üçü içinde ayrı ayrı hastalık tabloları örnekler halinde verilebilir. Mesela venöz staza verilebilecek en önemli örnekler arasında hareketsizlik gelebilir. Hareketsiz olduğumuz zaman damar içerisindeki kan göllenmesi artar. Yine aynı şekilde gebelikte venöz stazı arttıran bir faktördür. Bunun yanı sıra tabii ki uzun süre ayakta kalmayı gerektiren işlerde çalışan kişilerde yine benzer şekilde problemler rastlanabilir venöz staz şeklinde. Damar tıkanıklığını arttıran hiperkoagülabilite faktörü de en önemli faktörler arasında yer alabilir. Bu faktörün de içinde yer alan en önemli etkenler faktör eksiklikleridir. Protein C S eksikliği, antitrombin üç eksikliği, faktör beş mutasyonu, bunlar kanın içerisindeki pıhtılaşmayı arttıran faktörlerdir. Endotel hasarını da en çok gördüğümüz işte travmalardır, kazalar, kateter girişimleridir. Ondan sonra işte bir takım cerrahi girişimlerdir. Bunlar da endotel hasarını en çok arttıran faktörler arasındadır. Bunların içerisinde tabii ki kanseri de önemli olarak söylemek gerekiyor. Hem hiperkoagülabiliteyi hem de venöz stazı arttırabilmekte kanser hastalarında.